Mustafa Erhan Türkoğlu, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi, Isparta Meslek Yüksekokulu Yönetim Organizasyon Bölüm Başkan Yardımcısıyım. Isparta Üniversitesi uygulamalı bir üniversite olmasıyla beraber yaklaşık dört programda biz e, hizmet veriyoruz. Yaklaşık okulumuz tarihi itibariyle bin dokuz yüz yetmiş altılara dayanan çok uzun bir geçmişe sahip. Tabii eski dönemlerde milli eğitime bağlı olarak faaliyet gösteriyor. bin dokuz yüz yetmiş altıdan sonraki süreçte seksen iki yıllarında Isparta Meslek Yüksekokulu kuruluyor ve bin dokuz yüz seksen üçte de yüz kırk öğrenciyle işletme programı olarak yönetim organizasyon aslında faaliyete başlıyor. Burada bizim için öncülediğimiz şey bölümümüz itibariyle işletme bölümünün bin dokuz yüz seksen üç seksen dört döneminde öğrenci almasıdır. Ve dolayısıyla bugünkü Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeki İktisat Fakültesi'nin de aslında bir bakıma dedesi gibi bir konumda. Dolayısıyla tarihi Isparta'da üniversite tarihini bizim bölümün öncülük ettiğini görüyoruz işletme programıyla.
Merhaba, ben Cansel Düzgün. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetimi Programı okuyorum. İkinci sınıfım. Sözel, sözel ağırlıklı dersler görüyoruz. Tabii ki arada sayısal derslerimiz oluyor. Çalışanla, mesela çalışanlarla alakalı, iş giriş çıkışlarıyla alakalı sayısal derslerimiz olabiliyor. İnsan kaynakları alanında kendimi geliştirmek istiyorum. Ee, turizm sektörüne ilerlemeyi düşünüyorum. Bölüm hakkında düşüncelerim, insan kaynakları olduğu için insanlarla sözlü iletişimin çok şey kattığını düşünüyorum. İnsanları analiz etmeye yönelik çok teknik geliştirdiğini düşünüyorum. Bölümü tercih etmemdeki asıl neden insanları anlamak, dinlemek, nerede mutlularsa oraya yerleştirmek, doğru analiz etmek. İnsan kaynakları bölümü güzel bir bölüm, eğlenceli bir bölüm bence. Bu bölümü tercih edip geleceklere önerim başlıca öncelikle insanlarla konuşma kabiliyetlerini geliştirmeleri gerekiyor. Yani iyi analiz etmeleri gerekiyor. Sosyal olmaları gerekiyor.